Merhabalar, bugün sizlere, pediatri hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Pediatri, bebek, çocuk ve ergenlerin, yeni doğmuşlardan yaklaşık on sekiz ila on dokuz yaşındakilere kadar, tıbbi bakımıyla ilgilenen tıp dalıdır. Pediatri genel olarak çocuk hastalıkları ile ilgilenir. Türkçe tıp terimi olarak pediatri veya pediatri şeklinde kullanılmaktadır. Pediatri on dokuzuncu yüzyıl ortasında ortaya çıkmış olup görece yeni bir bilim dalıdır. Arthur Jacobi, bin sekiz yüz otuz ila bin dokuz yüz on dokuz katkılarından dolayı pediatrinin babası olarak anılır. Soraneus milattan sonra ikinci yüzyılda pediatri ile ilgili bilinen ilk manuskripti kaleme almıştır. İranlı El-Razi, sekiz yüz altmış beş ila dokuz yüz yirmi beş Çocukların Hastalıkları adlı kitabı yazmış ve tıbbın bağımsız bir dalı olarak pediatriyi ele alan ilk kitabı meydana getirmiştir. Çocuk hastalıklarına ayrılmış ilk basılan kitap İtalyan Bagalard'ın, bin dört yüz yetmiş iki, Çocuk Hastalıkları El kitabıdır. Batı dünyasında ilk çocuk hastanesinin hasta çocuklar için hastane, Hopital des Enfants Malades, olduğu kabul edilir. Paris'te Haziran bin sekiz yüz ikide açılan hastane, öncesinde yetimhane idi. Pediatrinin alt bilim dalları, çocuk acil, çocuk endokrinolojisi, çocuk enfeksiyon hastalıkları, çocuk gastroenterolojisi, çocuk genetik hastalıkları, çocuk göğüs hastalıkları, çocuk hematolojisi, çocuk onkolojisi, çocuk immünoloji ve alerji hastalıkları, çocuk kardiyolojisi, çocuk metabolizma hastalıkları, çocuk nefrolojisi, çocuk nörolojisi, çocuk romatolojisi, çocuk yoğun bakımı ve neonatolojidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayınız.